Yolunuz yok. Bırakacaksınız. Allah katında bugünü nasıl yaşıyorsan ahirette de aynısını yaşayacağız.
Az önce dediler taşlar.
Biz basın açıklamamız yok. Biz amacımız öyle slogan attık. Basın açıklaması yok. Ha şiddet
Şiddet yapmaya çalışacağız.
Hayır biz oraya gidip onlara duyuracağız.
Onlar
Ben sana sesimi duyurmak istesem ben giderim İnönü Parkı'nda da yaparım bu eylemi.
Onlara karşı tepkimizi almaya geldik. Kafirlere tepkimiz onlaradır.
Ben bunu demokratik kurallar olarak kabul ediyorum. Bu fark etmez. Sizin istediğiniz tepkiyi şurada göstermenize müsaade ediyoruz. Biz resmi binalar, elçilik binalarına 100 metre yakın mesafede basın açıklaması yapılması veya toplantı yapılması müsaade edilmiyor bizim hukuki kurallarımıza göre. Biz de hukuki kurallarımıza göre bunu uygulamak zorundayız.
Titreyin kafirler, Muhammed'in ordusu geliyor. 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 Tekbir! Allahu Ekber!
Kardeşler şüphesiz Allah Azze ve Celle sabredenlerle, kendi yoluna sebat edenlerle birliktedir. Allah için sabredelim, Allah rızası için sabredelim. Bizden önce gelip geçmiş bütün ümmetlere layık olmaya çalışalım Allah Azze ve Celle yolunda. Onlar ki işkencelere sabrediler, onlar ki zindanlara atıldılar, onlar ki eşleri katledildi, kafaları demir testereyle kesildi ama Allah'ın dininden hiçbir şekilde taviz vermedi.
La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! Allah'a andolsun ki kafirler yaşatmayız bu ülkede.